Ben Kur'an'da bulduğumdan başkasına inanmam. Bana Kur'an'da göstermelisin.
O halde sana çok basit bir soru soracağım. Bu sorumu Kur'an'la cevaplayabilirsen sözüne inanacağım. Söyle bakalım, öğle namazının farzı kaç rekattır?
Bunu bilmeyecek ne var? Her gün kılıyorum. Dört rekat.
Peki öğle namazının dört rekat olduğunu Kur'an'ın hangi ayetinden öğrendin? Hangi surede yazıyor bu?
Tamam, ben de biliyorum. Bu Kur'an'da geçmiyor.
Yo, olmaz. Sen dedin ki ben hadislere inanmıyorum. Kur'an'da olandan başkasına inanmam. Öyleyse öğle namazının farzının rekat sayısını bana Kur'an'da göstermelisin.
Ama Kur'an'da yok ki. Nasıl göstereyim?
O zaman Kur'an'da olmadığına göre sen öğle namazının farzının dört rekat olduğunu nereden biliyorsun?
Hadislerde var. Hem herkes dört rekat kılıyor. Herhalde bir hakikati vardır.
İyi ama bu cevabınla kendi kendine çelişiyorsun. Hem diyorsun ki hadislere inanmam, uydurmadır. Sonra da diyorsun ki öğle namazının farzının dört rekat olduğu hadislerde var. Şimdi ben senin hangi sözüne inanayım? Hadisleri inkar ettiğine mi, kabul ettiğine mi?
Namaz rekatları Kur'an'da olmadığına göre elbette hadislere bakmak zorundayız. Ama diğer meselelerde hadislere inanmam.
Diğer meseleler dedim. O zaman ben sana yine sorsam. Kur'an zekat verin diyor. Malımızın kaçta kaçını zekat vereceğiz? Kur'an Kabe'yi tavaf edin diyor. Kabe'nin etrafında kaç defa döneceğiz? Kur'an namaz kılın diyor. Günde kaç defa ve nasıl namaz kılacağız? Kur'an hacca gidin diyor. Haccı nasıl eda edeceğiz? Kur'an bunlar gibi birçok emirlerde bulunuyor. Ancak çoğunun eda edilme şekillerini beyan etmiyor. Bu ibadetleri nasıl eda edeceğiz? Bak, en basit bir mesele olan namazın rekat sayısını bile Kur'an'da bulamıyor ve hadislere müracaat etmek zorunda kalıyorsun. Hadisler olmadan namazını bile kılamıyorsun. Kaldı ki ben daha namazın rekat sayısını sordum, namazın içine girmedim. Bir de şöyle sorsam, nasıl namaz kılarsın? Buna nasıl cevap vereceksin?
Cevap kolay. Önce niyet edip tekbir alarak ellerimi kulaklarıma götürürüm.
Dur, elleri kulaklara götürmeyi nereden çıkarttın? Bu Kur'an'da yok ki.
Ya elleri kaldırmasan da olur.
Dur, kaldırmasak da olur ifadesi de Kur'an'da yok. Sen hani Kur'an'la konuşurdun? Bak daha namazın başındayız. Eller kalkacak mı kalkmayacak mı karar veremiyorsun. Daha rükûa secdeye gelmedik bile. Hem bu sadece namaz. İslam'ın namazdan başka binlerce meselesi var ki bunları Kur'an'da açıkça bulamayabilirsin. Şimdi ne yapacağız? Kur'an'da bulamadık diye kafamızdan mı uyduracağız? Yoksa Peygamber Efendimizin uygulamalarına mı bakacağız?
Ben Kur'an'da bulduğumdan başkasına inanmam. Bana Kur'an'da göstermelisin.
O halde sana çok basit bir soru soracağım. Bu sorumu Kur'an'la cevaplayabilirsen sözüne inanacağım. Söyle bakalım, öğle namazının farzı kaç rekattır?
Bunu bilmeyecek ne var? Her gün kılıyorum. Dört rekat.
Peki öğle namazının dört rekat olduğunu Kur'an'ın hangi ayetinden öğrendin? Hangi surede yazıyor bu?
Tamam, ben de biliyorum. Bu Kur'an'da geçmiyor.
Yo olmaz. Sen dedin ki ben hadislere inanmıyorum. Kur'an'da olandan başkasına inanmam. Öyleyse öğle namazının farzının rekat sayısını bana Kur'an'da göstermelisin.
Ama Kur'an'da yok ki. Nasıl göstereyim?